Samsun'da bir vatandaş evinde kurduğu hobi atölyesinde dünyanın en küçük bıçaklarını üretti.
Otopsi bıçakları üretiyorum. Cerrahi alette özel sektörde çalışıyorum. Orada otopsi bıçaklarını yapıyordum. Bir gün özel bir kanalda şey izledim. 2,5 santim bıçak yapılmış ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Ondan sonra dedim ben kendim mi yapsam mı düşündüm. Sonra bu köyde küçük atölyemi kurdum, hobi atölyemi.
4 milimetre uzunluğunda bıçak yapan vatandaş Guinness Rekorlar Kitabı'na girmek istiyor.
Kişi. Ben bunu bir çıkar satma işi bile yapmıyorum. Kendimce üretiyorum, böyle koleksiyon gibi biriktiriyorum. Öyle tek tük alan kişiler de oluyor, merak edip hoşuna gidip çok az sayıda alım oluyor ama normal şartlarda kendi işimde çalışıyorum hafta içi.
Cerrahi aletler sektöründe çalışan 30 yıllık bıçak ustası 47 yaşındaki Mustafa Karagöz, yıllar önce televizyonda gördüğü bir haberden etkilendi. İlk seferde 2,5 santimetrelik bir bıçak yapan usta daha sonra 4 milimetreye kadar düştü. Bıçaklar ise çok küçük olmasına rağmen bir kağıdı kesebiliyor.